Herkese merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Yine Hatice ile beraberiz. Bugün beni çok sinir eden Hatice'ye bir şeyler aldım.
Seni sinir mi etti?
Evet, beni çok sinir etti. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Karşıya geçeceğiz.
Aa. Of, tipim çok kaymış ya.
Kendime yeni bir tişört aldım. seksen üç numara.
Herkesin cildi çok güzel. Benim de cildim çok.
Karşınızda Trip Hatice. Miss, Missus My Trip. Missus My Trip. Mister Serious. Ciddi neydi, Serious miydi? Mister Serious. I am Mister Serious. Şu an Bursa Zafer Plaza'nın oradayız. Şimdi karşıya geçeceğiz. Lambalarda bekliyoruz. Sonra da otobüse binip eve gideceğiz. Kapatma sakın. YouTube'a koyacağım ben onu.
Hayır, koymayacaksın.
Evet koyacağım. Ver. Kapatma sakın, ver. Yorucu bir günün ardından eve gidiyoruz. Ve ben gece tekrardan işe gideceğim. Evet Hatice, bugün hakkındaki yorumlarını alayım.
Güzel yorum.
Konuş.
Çok güzel e, yorumlara sahip. Ama tipim kayıktı bugün. Çünkü sivilcelerim <coughs> geberiyorum galiba.
Geberiyorum aşkından. Kalmadı bende gururdan eser.
İyi. Berbat bir ses.
Aynen katılıyorum.
Yani.
Taklit yaptım sadece. Evdeki ses, evdeki ses.
Aa, ben burayı biliyorum.
Gel şurada otobüsü bekleyelim. Kendimi şu an çok yakışıklı hissettim. Evet. Burada bekleyebiliriz.
Hala üzüntüm dinmedi.
Dın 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 dın. Bay Korkunç.
Ya çok çirkinim ya.
Bayan Korkunç. Ama benden korkmayabilirsiniz.
Ama cidden çok çirkinim ya.
Dın dın dın.
Bu iPhone her şeyi gösteriyor değil mi gerçek?
Bu iPhone her şeyi gösteriyor. Evet, iPhone'da gerçeklik aynası diye bir şey var. Dın dın dın. Şu an Zafer Plaza'dan çıkışı görüyorsunuz.
Bak şu
Otobüsler geliyor. S iki geldi. S ikiye binemiyoruz ama. S iki bizim oraya gitmiyor çünkü. Biz yirmi üç numaraya bineceğiz. Dın dın dın.
Ya tam yüzüm içine sokma şunu ya, moralim bozuluyor. Yapma.
Bir hareket çeksene. Trip atmaya başladı hanımefendi. Dın.
Ama çekme, moralim bozuluyor diyorum.
Moralim bozuyor.
Allah Allah.
Oo. Bugün aldığım kıyafetler hakkında yorum yap.
Çok güzeller ama çekme diyorum.
Tamam, çekmiyorum. Dın dın dın. Dın dın.
Çekeceksen aynen böyle çek.
Trip. Bayan trip.
Görenler ne kadar da görgüsüz bir iPhone olmuş diyecekler. Lütfen çekme artık.
Video çekiyorum, ne var ki yani şimdi?
Allah sen bilirsin.
Dın dın dın.